Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, bugün Şevval ayının yirminci günüydü ve bu gece inşallah yirmi birinci gecesi. Yine çok güzel bir dua var bugün sizler için, hepimiz için. İnşallah bu dua ile Allah-u Teala'dan hayırlı olanı isteme konusunda dualarımızın çok hızlı bir şekilde kabul olabilmesini sağlayacak Peygamber Efendimizin torunlarından İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın yapmış olduğu bir dua. Gerçekten çok muhteşem bir dua. İnşallah sizler de çok beğeneceksiniz. Evet, şimdi duamıza geçelim inşallah. Allah'ım, bildiğin için senden hayırlı olanı istiyorum. O halde Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve benim için hayırlı olanı mukadder kıl. İyiyi seçebilme bilgisini bana ver. Bunu bizim için mukadder ettiğin şeye hoşnutluk ve hakkımızda hükmettiğin şeye teslimiyet vesilesi kıl. Kuşkulanma kaygısını bizden uzaklaştır. İhlaslı kullarının yakiniyle bizi destekle. Senin seçtiğini anlamama aczine düşürme bizi. Yoksa takdirini küçümser, hoşnutluğunun bulunduğu şeylerden hoşlanmaz, güzel sonucu olmayanı selamete aykırı olanı seçeriz. Hoşlanmadığımız yargını sevdir bize. Güç bulduğumuz hükmünü kolaylaştır bize. Hakkımızda geçerli olan iradene teslimiyeti bize ilham et. Böylece öne aldığının gecikmesini, geciktirdiğinin öne alınmasını istemeyelim. Sevdiğinden hoşlanalım. Sevmediğini seçmeyelim. İşimizi sonuç olarak en övgün, dönüş olarak en saygın olan ile bitir. Hiç kuşku yok, sen büyük ve değerli nimetler verir, dilediğini yaparsın. Sen her şeye kadirsin. Allah'ım, bilip de örtme ve haberi olup da cezalandırmama övgüsü sana aittir. Bizlerden her biri bir takım ayıp işler yapmıştır. Ama sen onu o işleriyle tanıtmamışsın. Bir takım çirkin fiiller işlemiştir ama sen onu rüsva etmemişsin. Kötülüklere bürünmüştür ama sen kimseyi onun bu haline vakıf kılmamışsın. Nice yasakları çiğnemiş, bize bildirdiğin nice emirleri aşmış, nice kötülükleri kazanmış ve nice yanlışlıklara düşmüşüz ki bakanlar, görenler değil, Sen onları biliyordun ve onları açığa vurmaya herkesten çok kadirdin. Fakat sen bize bahşettiğin selamet haliyle insanların ayıplarımızı görmesine, rezaletlerimizi duymasına engel oldun. O halde ayıplarımızı örtmeni ve çirkin işlerimizi gizlemeni bizler için kötü huydan ve çirkin işlerden engelleyici, günahları silen tövbeye ve övülen yola özendirici bir öğütçü kıl. Bunu en yakın zamanda gerçekleştir ve bizi senden gafil olmaya düçar etme. Çünkü artık sana yönelmiş ve günahlardan tövbe etmişiz. Allah'ım, yaratıklarının içinden beğenip seçtiğin Muhammed Aleyhisselam ve onun temiz kullarının seçkini olan soyuna salat eyle ve bizleri emrettiğin gibi onları dinleyenler, onlara itaat edenlerden kıl. Allah'ın hükmüne hoşnutluğumun ifadesi olarak Allah'a hamdolsun. Şehadet ederim ki Allahü Teala kullarının geçimliklerini aralarında adaletle paylaştırmış ve tüm yaratıklarına lütfuyla davranmıştır. Allah'ım, Muhammed Aleyhisselam ve aline salat eyle ve beni insanlara verdiklerinle onları da benden esirgediklerinle sınama. Sonra insanları kıskanır, hükmünü yadırgarım. Allah'ım, Muhammed Aleyhisselam ve aline salat eyle ve kazana gönül hoşluğuyla razı olmamı sağla. Hükmünün gerçekleştiği hususlarda göğsümü aç. Bana kazan sadece hayır üzere cari olur dedirtebilecek bir güven ver. Benden esirgediklerin için sana şükrümü, bana verdiklerin için olan şükrümden bol eyle. Yoksul biri için aşağılık, servet sahibi biri için de üstünlük düşünmekten beni koru. Çünkü gerçek şeref sahibi sana itaat edişi sebebiyle şereflenen, gerçek izzet sahibi ise sana ibadet edişi sebebiyle izzet bulan kimsedir. Şu halde Muhammed Aleyhisselam ve aline salat eyle ve bizi tükenmeyen bir servetle faydalandır. Yitirilmeyen bir izzetle destekle. Ebediyet yurduna salıver. Hiç kuşkusuz sen birsin, teksin, sametsin, doğurmamışsın, doğmamışsın ve kimse senin dengin olmamıştır. Olamaz da. Allah'ım, tüm günahlarımızı affeyle. Bizi rızık konusunda endişeye düşürme. Bizlere rızık endişesi yaşatma. İhsanından bol bol ver bizlere. Tüm Müslümanların sıkıntılarını kaldır. Tüm Müslümanlara iyilik ve güzellik ver. Senin ismini yüceltmeye çalışanlara yardım et. Amin. Evet arkadaşlar, yine Bu güzel duayı inşallah dinlerken siz de çok büyük feyizler, çok büyük bir keyif almışsınızdır. Gerçekten çok güzel bir dua. Bu duayı sadece dinleyerek bile olsa amin diyelim arkadaşlar. Rabbim etmiş olduğumuz tüm duaları kabul eder. Bugün Şevval ayının yirminci günüydü ve bu gece yirmi birinci gecesi. İnşallah yine iki rekatlık şükür namazını kılalım arkadaşlar. Bunun yanında yüz adet kelime-i tevhid ve yüz adet salavat-ı şerif Peygamber Efendimiz için çekelim ve ondan sonra uyuyalım. İnşallah affolunmuş olan kullardan oluruz ve bu duayı inşallah bugün bol bol dinleyin arkadaşlar ve tüm sevdiklerinize gönderin ki onlar da bu dualardan istifade etsinler. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kullanıcı adım tezcan özkaya. Instagram olan herkesi beklerim arkadaşlar. Hepiniz davetlisiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.